Şu taşlar bile çok şey muntazam yani. Kayalar var ya.
Güzel bir hava katmış. Güzel bir hava katmış buraya.
Eskiden yapılmış bir oyma gibi.
Zaten başkan bu kiliseyi de bu taşlardan yapmışlar. Taşları oyarak şey yaparak yapmışlar.
Yukarı, ha, gözetleme kulesine çıkıyorlar.
Hı hı.
Ermeni kilisesiymiş. 1930 yılı mı? Böyle bir şey yazıyor değil mi? Kapanmış.
Olabilir.
Şu gözetleme kulesine de çıkmak lazım. Çıkalım mı?
Oğlum, var ya, benim acelem yok.
Vaktimiz var mı?
Ben çıkmadım oraya. Seninle çıkacağım.
Ha?
Ben çıkmadım hiç, seninle beraber çıkacağım.
Benim kamera da kötü ama. Bunlar falan çok harika ya. Başka benim arabada bir tripod var. Onu bir alıp geleyim ben ya. <laughs> Tripod.
Al ne ya?
3 ayaklı kamera tutuyor.
Ha, telefon için mi? Al gel. Ya şey yapacaksan ben seni çekeyim.
Ya gerek yok ya. Tanıtım mı?
Belgesel için mi? Hani sen bir gönderdiklerimden yapacaktın bir şeyler.
Yaptım ben onu da. Tam ilgilenemedim ya.
Hı.
Sana linkini atayım, izle. Ya tam şey olmadı yani.
Hmm.
Başkan böyle bir yer bulamazsın. Bunu bence kapalı hava gibi bir yerde geleceksin.
Enteresan ya.
Güzel bir kamerayla net resim çekeceksin. Sen bununla mı çekeceksin tripodla bile?
Hmm.
Yok, sen bence buraya illaki uğrarsın yani. Bir güzel bir makine al kendine. Güzel bir çekim yap buraya. Çocuklarla gel. Bunlar saman, silaç mı onlar? Silacı mı boyamışlar ha?
Bilmiyorum ki ya. Slash herhalde.
Ne güzel yapmışlar biliyor musun? Çimen.
Bu ne böyle ki?
Dalga gibi sanki. Bak. Oturma yeri falan yapmışlar ne güzel. Taşlar. Çok güzel bir işçilik yani, değil mi?
Aynen.
Çok güzel ya. Böyle kapın olsa, harmanın olsa böyle evinin önünde ne güzel. Yok yok, müze burası. Yani bir kilise gibi bir şey galiba.
Sivrihisar. Çoban köpeği. Sivrihisar Müzesi gece. Sivrihisar Saat Kulesi. Evet, dışarıdaki heykellerin görüntüsü. Sivrihisar'ın görüntüsü. O da tarihi bir cami galiba. Nasrettin Hoca. Sivrihisar'da da demek Nasrettin Hoca bulunuyor.
Biçmişler, balya yapmışlar.
Bakıma ihtiyacı var biraz ama.
Aleykümselam hocam, görüşürüz.
Tamam. Aleykümselam. Aleykümselam.
Buralar falan dökülmüş.
Aleykümselam. İyi günler. Yok anne, yok anne, iyi günler.
Müzenin görüntüsü. Panayır alanının görüntüsü. Şadırvan gibi bir. Evet, Sivrihisar'ın merkezinde böyle evler var, tarihi evler. Koruma altında. Evet, iki tane tatlı bir köpek. Sivrihisar böreği, yemeği falan herhalde. Evet, fotoğrafları aslen İran Türk olan Hadi Musavi çekmiş. Nasrettin Hoca sahiplenme var, evet. Akşehir de aynen böyle sahipleniyor Nasrettin Hoca'ya. Konya Akşehir. Evet, burada eski bir direk. Sivrihisar. Başkan burası medrese gibi herhalde. Medrese gibi bir yer herhalde.
Dünya mirasına girmişler UNESCO'dan. İlginç başkan.
Görüyor musun? Altta işte şey taş.
Aa.
Bak şuralara bak.
Sivrihisar Ulu Cami.
Bunlar eskiden taşmış, sonradan tahta mı koymuşlar arasına?
Bizim köylerde ezanın altındaki direklere benziyor. Evet. İnşallah burada da ikindi namazını kılıp Ankara istikametine devam. Cümleten hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Şu an için gözlükle okuyamıyorum, kim olduğunu bilemiyorum. Hepinize selamlar olsun. Sivrihisar'dan.
Namaz kılalım başka. Şey şöyle herhalde.
Bir şey soracaktım kardeş ya. Şimdi canlı yayından da bunu paylaşma hangisi oluyordu paylaşıma paylaş gözüm görmüyor. O mu? Yok. Ha?
Bitir şurada. Canlı yayın devam ediyor herhalde.
Evet.
Bitir dediğinde bitiyor.
Evet. Ha şuradan.
Hı hı.
Ha şimdi o olur.
Ama çok güzel bir yermiş ya. Sivrihisar Saat Kulesi. Kapı kapalı olduğu için içeri giremiyoruz. Tahtadan ve çelikten köprüler yapmışlar. Bayrağımız dalgalanıyor. Hem merdiven iniş var hem engelli iniş çıkışları var.
Sallanıyor.
Evet, biraz sallanıyor.
Göstermiyor kesin.
Aynen. Saat Kulesi'ne doğru yürüyoruz. Sivrihisar. Ne tarihi eserler vardı burada başkan. <laughs> Kaçak kazı da vardı burada.
Vardır. Vardır bunlar.
He?
Ermenilerin olduğu yer.
Ermenilerin olduğu her yerde kaçak kazı olur.
Manzaraya baksana ne güzel ya.
Sivrihisar'da bakmış ama belediye. Kafe mi burası, müze mi ya? Buralarda su var mı ki ya? Bir sulak olsa var ya.
Şelaleymiş bak burası.
Sulak mı buralar ki?
Hmm.
Ha, sulak değilse par etmez. Sulaksa var ya. Tadından yenmez buralardaki kurağa benziyor. Hiç ağaç yok.
Hmm.
Şuraya karşıya tok yaptılar herhalde. Toplu. Şurada.
Neresi başka? Evet, Toki Baba, oğul, kutsal ruh. Şunu söylemek insanı dinden çıkarır.
Tabi. Üçleme diyorlar buna.
Evet.
Ermeniler yaşamış demek burada.
Olabilir.
Şu taşları nasıl tutturmuşlar oraya ya? Girişlere falan. Demirle, demirle.
Aynen. Hiç var bilmiyorum ben buraları. İlk defa gördüm.
Güzel ya. Gelip giderken uğrarsın işte.
Açık Hava Heykel Müzesi ha.
Evet.
Bunlar neyi temsil ediyor ki? Atatürk.
Hepsini bir, evet, Kurtuluş Savaşı'ndan, önceki çağlardan bir şeyler.
Kurtuluş Savaşı aynen.
Geçmiş zamanlardan sonra.
Bu ne kim? Bunlar kim ki böyle ya?
Bilmiyorum ki. Belki yanlarında yazıyordur ama.